Oh, evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Köpeklerimizin yeri şimdilik böyle. Yarın bir dostumdan fayans kesme makinesi aparatı alacağım. Şu kenarları altları da pazar günü halledeceğim. Çık dışarı, şşt, çık dışarı. Çık yukarı. Kalesi orada bekliyor. Bugün buraları da yaptım, bitirdim. Şu köşelerin silikonlarını da çektim. Sanırım artık sızdırmaz oldu yani. Hem yıkanabilir hem sızdırmaz. Çık yukarı. Çık yukarı. Yemek yemeye geliyor bak. Bak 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 bak. Ne arıyorsunuz burada? <laughs> 4 numara da geldi. Evet dostlar, oraya 1-2 haftaya falan herhalde misafir köpeklerimiz gelecek. Artık o misafir köpeklerimizi de geldiğinde çekerim Allah'ın izniyle. Ada, başladım videoya.
He? Herkese merhaba arkadaşlar, siz de Adakaba hoş geldiniz.
Tane tane söylesene yavaş yavaş. Bak.
Herkese merhaba arkadaşlar, siz de Adakaba hoş geldiniz.
<laughs> Ya ben sana kurban olayım. Terlikler yakıyor ha.
He?
Çok güzel bir terlikler yakıyor diyorum. Oh, temizliğimizi yaptık ha Ada.
He?
Bak bak bak. Vallahi dostlar, Barbie'nin boyu Kalesi'nin boyuna yaklaşıyor yani. İlk geldiğinde böyle değildi bu köpek ya.
Abi biraz
Hı. Bazen arkadaşlar şey diyorlar bana, Kalesi diyorlar gözden düştü mü? Vallahi bu ilk göz ağrı, ne olursa olsun ilk göz ağrı. Gözden düşmez. Yani Barbie bunun 3 katı da olsa Kalesi yine ilk göz ağrı. Bak. Şuna verdiğim emeği hiçbir köpeğime vermedim.
arkadaşlar ben şarkı çok bir tane dans yapıyorum.
Hı. Dans mı yapıyorsun öyle?
Ve bir de çocuk var ve köpüş var.
Hı? Evet.
Boyka gibi bir şey.
Sen ne güzel kirlenmişsin kız. Üstün başın ne güzel kirlenmiş senin öyle.
Girdik.
Ha, yırttın değil mi bir de? Ya.
Baba sen ölçtük.
Hı. Yeni çiçekler aldık. Ha geçen galiba vardı o yeni çiçekler herhalde ya. <laughs> Ha Ada? Var mıydı ki?
Vardı.
Hmm. Evet bakalım dostlar, size 3 tane yeni köpeğimiz gelecek. Köpeğimiz diyorum şimdilik ama hani geçici bir süreliğine gelecekler. Hadi o da sürpriz olsun. Bu videonun sürprizi olsun.
Duru Hanım. Ya bugün Duru'yla Barbie bir girdiler şurada birbirlerine. Çadır çok fena karıştı. Ben sandım Khaleesi birine girdi ama meğersem bizim Barbie Duru Barbie'ye dalmış. Artık nasıl rahatsız etti onu bilmiyorum, anlamadım ama. Ada kuş. Ne haber? Sen bugün ne yaptın köpeklerle? Hı?
Oynadım.
Hı. En çok hangisiyle oynadın bugün?
Tabii ki de Barbie.
Vay, bugün Barbie'yle mi oynadın en çok? Şşt, hayır bak çekil, bak çekil, bulaşık. Şurada 3-5 tane çıkıyor şunlardan. Onları yersen ben de seni yerim ona göre bak köpek, bozuşuruz.
Yiyemezsin ki.
O mu yiyemez? Onun acaba yemediği bir şey kaldı mı kızım ya?
Bakın arkadaşlar ne vereceğim? At.
Otu yemez o, otu yemez.
Diyor ki bak.
Bak. <laughs> Lan yemez dedim ben.
Arkadaşlar size göstereyim mi nasıl hopluyor? Bakın. Dur sen diye bak hopla.
Bak.
Aferin.
Nasıl? Ada bir daha hoplatsana öyle bir. Eğer yakalayabilirsem resminizi yakalayacağım ama. Şşt, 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 hayır. Kapının önünden biri geçiyor galiba. Bir şey geçiyor bak, ona gitti. Heh. Dur. Bir dakika bakayım mı?
Aldım.
Hoplat bakalım. Heh, galiba yakaladım. Şşş. Oğlum sen niye havlıyorsun? Sen kes sesini ya. Senlik bir şey yok. <laughs> Hı.
Baba. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Ben yesin diye ben yaptım, Duru onu üstünde hopladım.
Nasıl yaptı onu? Bak albaya bak.
Dur, yavaş, güzel.
Erkek çok fena oldu ya. Şşt. Şşt.
İnşallah.
Bizim gözümüze hala saftirik geliyor ama.
Arkadaşlar bakın ne yapıyorum. İnşallah.
Hani cidden bayağı hani ne bileyim.
Elimi kapatıyor.
Bak bak bak. Ada. Duru senin, Barbie benim.
Ne?
Neden?
Dur sana bu sana bu benim.
Allah Allah, ne alaka? Ne alaka?
Öyle.
Ben Barbie'yi ben aldım bir kere.
Sen Barbie, ne yapıyorsun? Su ıslatıyor.
Ya şu sinek bak gene geldi köpeğin üstüne sinek. Dur dur kızım dur. Heh. Hey! Çık şuradan ya. Çık.
Baba arkadaşlar.
Ondan şuraya da böyle var ya kapatacağım, başka bir şey yapacağım.
Şöyle şey, ama sen öyle.
Bir daha hoplatır mısın bakayım, hoplayacak mı? Şunu bir 2x'e çekeyim.
Aslında niye?
Hı. Galiba çok güzel yakaladım bu sefer. <laughs>
Kaç kere hoplatacağım hayvanı?
Hı hı.
Ayakları ağrıyacak.
Değil mi kızım? Bugün yine temizlik yaptık dostlar. Yarın da ya bak hey. Şş. Kes sesini.
No.
Kes sesini. Kes. Bak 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 bak.
Bu hafta çok uzun arkadaşlar.
Şş.
Şunu şöyle.
Geri bas. Hayır. Geri.
<laughs>
Geri. Şş. Geri de gitmiyor.
Tamam.
Alba yemiyor. Hadi tamam yedirme kızım, ot yedirme, kusacak birazdan bak. Şş.
Ben kendim bir şey dedim otlarla.
Git lan. Git.
No.
Kovalıyorum ama o kapının çok kalın kafalı oldu ya.
No.
Hakikaten var ya. Şşt. Hayır.
Al Duru.
Hırladı mı o? Başka bir şey mi yaptı? Tam çözemedim. Seçemedim sesi.
Al şeyi verdim.
Hı. Dostlar dişleri mişleri maşallah.
Neden?
Bak kaç yaşına geldi kuzum benim. Bakıyoruz işte böyle bir yavaş yavaş. Biraz biraz.
Arkadaşlar bak ev vermiyorum onlara.
Ada tam ot yedirme artık. Hayır. Heh.
Arkadaşlar bakın ot ya. Bak şimdi.
Hı?
Bunun ismi neydi gene?
O da ot.
Bak ot, ot ne bilirsin.
Hı. Bulaşığa bak bulaşığa. Çok güzel oldu. Aferin kızıma. Arkadaş dördü de kapının burada. Vallahi kapının burada. Hemen şu kapıdan içeriye birinin girmesi için vallahi manyak olması lazım.
En şey böyle.
Ya da böyle bak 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 bak.
<laughs>
Arka tarafını kokladı kalesinin, ona şey yaptı, hırladı.
Gülüşüm komik mi baba?
Hı?
Gülüşüm komik mi? Çilek yakalıyor.
Ada.
He?
Bak şimdi bir şey denesek mi?
Tamam.
Bakayım böyle kalesi gelecek mi? Ben şuraya gideyim, köpekleri çağırayım, tamam mı? Ondan sonra sen burada dur. Ya da böyle böyle bağır bakalım, tamam mı? O zaman böyle gelecek mi bakalım kalesi senin yanına. Dur bakayım.
Şu an ben burada duruyorum.
He he. Sen oradan.
Baba nasıl bağırayım?
Nasıl bağıracaksın? İmdat diye bağır. <laughs> Sadece böyle merak ediyorum. Ada bağırdığında kalesi gidecek mi? He. Bak dördü de geldi.
Böyle.
Kapının o tarafa geçebiliyor musun sen öbür tarafa?
Buraya mı?
Yok, öbür tarafa doğru geçebiliyor musun? Geçemiyorsun değil mi? Bağır bakalım bir. Kalesi yardım et, imdat diye bağır böyle. Çığlık at böyle.
İmdat bağırayım mı?
Bağır bağır.
İmdat karısı!
Karşıda. Karşı.
Çağır yanına.
Gel. Gidelim karşı.
Ada bağıramıyor ki. Bak şimdi, kış, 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 kış. Kim var orada? Kim var orada? Hani kızım? Hani kızım? Hani kızım? Hani kızım? Git lan. Koş. Bulaşık geldi gene senin yanına ya. Ama o da öylesine geldi. Şşş.
Karşı yardım et. Yeter mi baba?
Yeter ama gelmediler bak değil mi bu sefer? Bak.
Ben ona kapacağım biraz.
Hı. Dur bakayım Ada. Dur Ada. Dur. Şşş. Hayır. Geri git.
Dur gelsin ya.
Hı?
Ay. Ben yanımda dursun.
O durmaz senin yanında. Ada sen onları bırak bir gel bakayım benimle bir gel. Gel böyle. Şunu kürekle bir hepsini kovalayayım ben. Git geri git. Geri git. Git geri. Git. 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 Git geri. Geri. Sen de git geri. Heh. Ötekiler nerede? Burada burada. Git geri hadi. Git. Albay git. Git. Hış. Git.
Ayağıma biraz
Git. Git. Sen de. Git lan. Heh. Şşş. Anca böyle kürekle kovalayacağım. Bunlar. Hayır. Ha, adaya vuruyor gibi yapacağım da bak o zaman çatır çutur. Bak bu nasıl gelecek. Ada, Ada. Yeter, yeter, yeter. Tamam, tamam, tamam. Tamam. Şşt, şşt, şşt. Tamam. Dur. Bu oraya kapıya gitti de. Vallahi dostlar bilmiyorum çektim mi, çekemedim mi bilmiyorum ama bu var ya. Şşt. Şşt. Hey. Tamam. <laughs> Duru'yu çektim mi çekemedim mi o anı bilmiyorum ama dur. <laughs> Şşt, dur hop yanımda dur. Heh.
ben ona tam yeter.
Bak. Oyun oynuyorlar, oyun oynuyorlar, delilendiler. Ada sen gel yanıma, Ada gel. Ada gel.
Gel.
Hı. Bak.
Gel. Ama
He. Bak. Daha kalesi de burada. Lan bağırma. <laughs> Hayır hayır Ada yapma bak kalesi de burada bak <laughs> kalesi de burada. Bacağım vurma hadi kızım hadi kızım. Ya bak tuttururuz muttururuz bir tarafımızı. Aman aman ben uzaktayken o gelene kadar ben bırakıyorum sakinleştiriyorum onu. Hadi gidin şuradan. Şşt. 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 Sen kalesi sen de git. Git şuradan. Hadi git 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 hadi. Ada sen gel yanıma Ada.
Bak. Böyle yaptığın zaman bak bana şey yapmıyor bak. Mesela sopayla böyle dayak değil de ama dur neyse şimdi YouTube buna bir de bir şey yap.
Elma şunu alalım.
Git şuradan. Git şuradan. Sen de git. Sen de git. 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 Heh. Git. Hı. Adaya vurmaya kalktığım an hayvan deliriyor. Heh.
Gene yap.
He?
Gene.
Ada yakın yakın. Dur. Bizi şey yapmıyor ama bir uzağa gitsin de. Dur tamam git hadi git. Hadi. Git sen de git. Git sen de.
Stop tata.
Dur. Hadi dur. Bak şimdi dalsın bir.
Ya. Bu hangi stok? Kapı stoku mu?
İşte Presa Canario abi. Ya anladı böyle hani bir şey daha yapacağım diye. Ondan burada bekliyor. Heh. Az az. Bak, Ada dur. Ada dur. Ada dur.
Abi burada.
He, abla burada da. Geri git. Heh.
Tata.
Git geri. Git oğlum geri git lan git.
Doink. Meow. Doink. Doink.
Sonra Presa Canario'nun en şey özelliği bu.
Doink.
Dibinden ayrılmıyor.
Doink. Doink. Doink.
Hı hı. Kalesi'ye tam bir şey yapacaktı. Kalesi harbiden ikinci doğumdan sonra çok sakinleşti ya. Bak.
Doink, doink, doink.
Dur bakayım. Hadi gidin ileride oynayın. Git. Git ileride, git ileride oyna. Git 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 ortada oyna. Yok abicim yok. Git ortada oyna. Git.
Oh.
Bir tık daha uzaklaşması lazım ki adayı sıkıştırayım.
Baba, nasıl söyle?
Heh.
Baksana bir.
Ya.
Ben böyle bir yaptı.
Hı?
Şey, arı vardı.
Değil mi?
Arı.
Hı hı. Bak kalesi hırladı. Tahta kemiriyor ya. Allah'ım bulaşık. Ada.
Doink. Doink.
Dur.
Ada bir gelsene kızım. Bu tarafa gel. Bak onlar da gelecek. Ama bu sefer kolayı var. Dur çişisini yapsın da. Gelirse çişini yapsın rahatça. Gelirse öyle kovalayacağım. Git. Heh. Albay sen. Ha, Albay gelmiyor. Hadi git. Git. Bak. Dur. <laughs> Git uzağa. Bak nasıl geleceğim. <laughs> Heh.
Donsun.
Oo, bak ha. Bak şimdi. Ada, Ada, Ada.
Geri geliyor.
Dur. <laughs> Şş, tamam Duru, tamam, tamam, tamam.
Ay sakın.
Aferin kızım, tamam, aferin. En iyi sensin, tamam. Tamam, en güzel sensin. Tamam, bir şey hemen bak. Bak bir şey demiyorum Duru'ya. <laughs> Şey Duru'ya da Ada. <laughs> Şöyle iki adım koştu. Şimdi de buradan ayrılmaz yanımızdan. Değil mi? Bulaşık. Su tutma, su tutma kızım. Hayır. Su, ben suyu o kadar çok şey için kullanmıyorum.
Hadi git, hadi git.
Heh.
Bak
Yani benim tuttuğum 3-5 damla bir şey işte. Üstüne gelsin. Hani böyle böyle bir tık. Ah, ıslandı şu kadar yani o kadar suda. Hı.
arkadaşlar Barbie nasıl kokar?
Bu bulaşık mı?
Kokar kızım.
Bulaşık çok güzel olacak değil mi Ada?
İsmini başka bir şey koyalım. Bu da bulaşık değil.
Hı, bak Duru ondan yüksek ama böyle bir tık yüksek böyle. Harbiden bir tık. Bir de artık havadan mı sudan mı bilmiyorum.
Biraz su.
Barbie daha kara duruyor. Aslında değil yani. Ya da videodan. Yo. O kadar değil.
Bakayım.
Bak. Duru da kapkara. Bulaşık. Ne yapıyorsun? Hoppa. Evet. Adacık hadi yavaş yavaş kapatalım videoyu da. İçeriye girelim.
Herkes Allah razı olsun, kendine iyi baksın. Ve like atın lütfen.
<laughs> Hadi bakalım. Heh.
Like atın, like atın.
Tamam ha.
Zengin olacağız.
<laughs>
Promote gelsin, promote.
Ne gelsin?
Promote.
Pramut ne?
Böyle bir zengin oluyor ya, o da YouTube'a oldu.
Yeni bir şey derim. O zaman değil ki. O zaman böyle hayır, çok abone olunca o geliyor sana.
Arada kaldım az önce.
Anladım ne dediğini de. <laughs> Ay Allah'ım, hadi bakalım. Ada kapatıyorum artık, tamam kızım?
Dur de kapatma için. Kendine iyi baksın, herkes abone olsun ve kendine öpücük atıyorum.
Aferin güzel kızıma benim. Evet dostlar, cümleten Allah'a emanetsiniz. Bir sonraki video.
Kendine iyi baksın.
Bak tam videonun sonu var ya. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.